Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Eda ile Serkan aşkı ne zaman başlayacak? Bu soruların ve daha fazlasının cevabı bu videoda. Öncelikle videoya geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Serkan Bolat uluslararası önemli bir yatırımı hakkında basın toplantısı yaparken Eda dudaklarına yapışınca toplantı dağıldı. Şimdi Serkan'ın kurtarması gereken bir prestiji var ve Eda da yaptığı hatayı düzeltmek zorunda. Çözüm basit, iki ay boyunca nişanlı taklidi yapacaklar. Serkan'ın prestiji kurtarılacak ve karşılığında Eda'nın üniversite son sınıf ödemesi yapılacak. Tek bir sorun var, birbirlerine bir anda aşık olduklarını aile ve arkadaşlarını ikna etmek. Sen Çal Kapımı yeni bölüm analizi burada sona erdi. Daha fazla Sen Çal Kapımı analizi için kanalımıza abone olup, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşçakalın.